Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Ada Masalı dizisinin yeni bölümünden yeni bölüm fragman fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Her zaman yenilikleri sizlerle paylaşıyorum. Sizler de Ada Masalı dizisinin Poyraz ve Haziran'ından haberdar olun istiyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız. Detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olmanız, videolarımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Takipte kalın. Her zaman sizlere yepyeni çok güzel kareleri sunacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Detaylı bilgi için takip etmeniz yeterli. Umarım videomu beğendiniz arkadaşlar. İyi seyirler. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.